Aleyküm arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz?
Aa, bu arada UMP'de sen görmüş müydün lan? 3 günlük.
Bende de bundan var zaten.
Biliyorum da. Arkadaşlar Azeri'den devam ediyoruz videolarımıza. Umarım küfür etmeziz.
Kanka.
He.
Biliyor musun ne yaptım?
Ne yaptın?
Kafa attım adama.
Arkadaşlar bu hesabı ben yeni açtım.
Evet.
Halam oğlu için açtım.
Arkadaşlar bu arada benim hesabımı şimdi size göstereceğiz. Bunu bitirelim.
Tam video ortasında sildiğimiz için videoyu kötü olmuştu.
Evet.
Şimdi bu videonun ortasında başlıyoruz.
O videoda küfür yaptım bu arada. Küfür yok kanka.
Evet tamam, küfür. Küfür etti dedim, buna atmayalım oğlum. Şimdi bir iyi şikayet edecekler falan. Dedim ona atma.
Küfür yapacağız.
Vur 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 vur. UMP'de pro'yum ha.
Ne yapıyoruz?
Arkadaşlar arada bir Azerice konuşabilir. Azeri'den geldiği için. Eğer
Azeri yok. Azerbaycan.
Evet. O kısaca Azeri, öyle, Türk'te öyle diyorlar.
Evet, evet.
Ne diyordum lan ben? <laughs> Unuttum şimdi.
Ördekler ölmez, vetim bölünmez. Arkadaşlar.
Eğer bu videoya hadi 50 like gelirse ikinci bölümünü çekeceğiz.
O zaman da içimiz olunca.
Evet, ikimiz olunca yeni bir...
Oğlum bir dakika sonra küfür yapacaktım oğlum. Küfür yapınca arkadaşlar video duracak.
Arkadan ses gelebilir. Kardeşim şu an orada Vanish yani video izliyor. Kardeşim diyorum ya. Vanish Metovlar diyor.
Evet izliyorum. Abone olmama.
Abone ol demişken abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet. Kaç aboneyiz? Şimdi
Şimdi bu kanalda 13-12 aboneyiz. Bug var, 2 abone gösteriyor.
Evet.
Gerçekten bug var. Şunu diyecek oğlum, bu çok göstermek için yapıyor, küfür falan edeceksin ama gerçekten bug var. Değil mi?
Aynen yani.
Bunun 2-3 tane kanalı var. Göstersem gösteririm bir videoda.
Yok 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 yok. E-posta adresimi görseniz insanlar kanallarımı çalabilir. Göstermeyin.
Tamam.
Göstereceğim.
E-posta istedim falan biz sansürleriz orada.
Yok oğlum, olmaz.
Niye oğlum sansürlersin?
Uzun video uzun olduğunda sansürleyemeyeceğim, kısa da olsa. Yapmayın siz, göstermeyin, olmaz.
Tamam. Bir iki üç kanal var yani, nasıl diyeyim. Hepsinin fotoğrafını bir edit olarak ben atarım. Edit gibi bir çıkçıklarım. Tamam mı? Atarım onu.
Atabilsen atarsın.
Oğlum canına bak lan.
Yani 13-12 tane kanal var. Hepsine bana abone ol.
Evet, videomu dayandırdım çünkü arkadaşlar küfür yaptım.
Küfür yaptım ne demektir lan bu? Ben
Oğlum senin...
Bir dakika videoyu durdurabilir miyiz?
Tamam. Evet kankacı geldi.
Şunu şuradan çek ya. Şuraya koy.
Oğlum bunu aldım. Şunu da aldım. Gelin buraya.
Deagle. Abi bu arada Deagle'dan bu çok pro. Bir defa görmüştüm adamı. Yerde sürünerek kafa attı.
Çok proyum.
Şaka yapıyorum, çok pro. Oğlum eğil birazcık, eğil. Gardiyan koruma, eğil. Eğildiğinde sana çok mermisi gidiyor boşa.
Bu arada arkadaşlar bu benim ayarlarım değil diye ben oynayabilmiyorum bunun ayarlarını.
Bu üç parmak oynuyor. Şu hareketi kafa buraya mı koymuş? Bunu mu buraya koymuş? Anladım.
Anlamıyor.
Oğlum 4'e 4'üz ya, bir tane de maçla kaybedeceğiz. Lazım. Uf, tek attık lan. Lan arkanda bir tane adam galiba. Abi bu arada nasıl diyeyim? Hala oğlum oynuyor şu an, ben oynamıyorum. Onda gözlüğü var. Acaba gözü mü kötü, göremiyor mu bilmiyorum.
Görüyorum lan.
Evet görüyor da nasıl diyeyim? Çoğu şeyi kafa veremiyor. Uğraşamıyor onunla. Fark edemiyor. Anladınız siz.
Arkadaşlar bu benim hesabım değil diye ben bunu da oynaya çok bilmiyorum. Bak benim hesabımın adı.
Arkadaşlar neyse biz direkt kapatalım videoyu çünkü çok uzun oldu.
Evet kapatıyoruz. Bay bay. Bu da benim hesabım. Bay bay.
Bir dakika, kapatmamışız.